Cumaoğulları Çiftliği Ereğli Kurban Merkezi kombine işletmesi olarak tarımdan çiftliğe, çiftlikten hizmete sloganımızla bu senede kurban işletmemiz siz değerli hemşerilerimiz için hizmete açılmıştır. Ereğli'de kurban kombine işletmesi olarak kendi yetiştirdiğimiz ürünlerle besliyor, bakımlarını yapıyor ve kurbanlıklarımızı kurban günü kendi kesimhanemizde hiçbir ek ücret ödemeden ücretsiz kesiyor, parçalıyor, hisseliyor ve paketler halinde kurban müşterilerimize teslim ediyoruz. Kurban sabahı da yiyecek ve içecek ikramlarımızla müşterilerimizi geniş ve temiz bekleme alanlarında otopark sorunu olmadan misafir ediyoruz. Adres Aşıklar Köyü yolu üzeri üçüncü kilometre Ereğli Konya. İletişim Cumaoğulları Çiftliği sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz seksen dört yetmiş sekiz yirmi beş.